Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Çınar. Bugün Minecraft oynayacağız. Kendi sunucumuzda. Tabii ki de burada bir sunucu oynayalım dedik. Ne iş şu an ya? Heh, hatırladım. Tamam. Hiçbir zaman kötü bir şey yapmayacağız arkadaşlar bu kanalda. Kanalın introsunu direkt söylemek gerekirse bu kanalda arkadaşlar çok iyi videolar da çekemeyebilirim ama arkadaşlar sizin için yapacağım bu videoları da. Yani canım istiyor diye bir video çekiyor değilim. Azarcı yazıyor olabilir. Durun arkadaşlar. Bakın bir daha iyi. Böyle yaptık. Sunucumuz açık. Haberiniz olsun arkadaşlar. Hepiniz sunucumuza girip katılabilirsiniz. Hepiniz bizim için bir oyuncu olarak sayılıyorsunuz. Ondan dolayı hiçbiriniz de böyle hepinize adil davranacağız arkadaşlar. Eğer kanalıma abone olursanız tabi. Onu da 5 saniye içinde yaparsınız. 5, 4, 3, 2, 1 ve yaptıysanız sonuna gelelim arkadaşlar. Bazı videolarımı böyle yapıyorum çünkü hem de sunucumuzun açık olduğunu her zaman duyun. Bu bir tek sunucumuzun her zaman açık olduğunu söylemek için bir videoydu arkadaşlar. Şu anda 119 kişiden fazla kişi izliyordur bu videoyu. Hepiniz de söylüyorum. Bu sunucuya bir tek okullar açıldığında o kadar da açamayacağım ve ilgilenemeyeceğim. Yani bunu sunucuya her zaman ben bakıyorum. Bayağı bir günde aktifim. Haberiniz olsun. Ondan dolayı beraber karşılaşırsak selam. Selam veririm size de.
Arkadaşlar size söyleyeyim. C. Bakın bu C'de de aklınızda kalsın. Bu Minecraft CD'miz, oyun CD'miz. Burada yaptığım şeyi direkt gelip siz de bakın. Arkadaşlar benim şu anda set yaptığım yeri D A R. Arkadaşlar Minecraft'ta bu CD gelerek arkadaşlar CD'nize bakabilirsiniz. And Iron R. Bir şey olmaz. Kömürün İngilizcesine. Arkadaşlar isteyen istediği gibi kırabilir. Gold. Set. Gold. Pardon. Gold ore. Bakın şu anda koordinatları da vereyim. Bakabilirsiniz. Koordinatlar böyle. İsteyen bu koordinatlara gelip burayı her yeri kazabilir. Direkt arkadaşlar bakın. Koordinatları ben tam veremiyorum ama böyle ben 1.21.8 sürümünü oynuyoruz. Register gibi şeyleri böyle cinayetleri GT yaparsanız da olmayacağını söyleyeyim size. Arkadaşlar bir tek size söylüyorum. Register şifre tekrar şifre yazıyor arkadaşlar direkt. Bir de arkadaşlar sunucumuza gelen iki kişiye game mode vereceğiz. Game mode'a geçme hakkı vereceğiz. 20 saniyeliğine. Bu videoyu izledikten sonra da onu yapabilirsiniz. O zaman bol şans arkadaşlar. Ben buralara kömür.
Bakın durun. Set day. Arkadaşlar bu üstte de bayağı bir koyuyorum. Yani buraya da böyle süs olarak koyuyormuş gibi oluyor. Ama size böyle iyilikler yapmayı seviyoruz. Arkadaşlar hatta size arkadaşlar bir tane daha video çekeceğim ben. Bu bir tek sunucumuzun açık olduğu şeydi. Bu ilk defa böyle bir şey çekiyoruz ama sonralarda böyle videoların gelmeye devam edecek. Ama bir tek sunucularda, başka sunucularda da oynamaya devam edeceğiz. Arkadaşlar istediğiniz gibi buradan diamond alabilirsiniz. Ben sunucuyu kuracağım. Yani öyle bir şansınız olmayabilir arkadaşlar. Çünkü ben sunucuyu çok iyi şeyler yapacağım. Kendinizi geliştirebileceğiniz bir yer. Nether base. Tabii ki spawn'ı da sizinle beraber inşa edeceğiz. Arkadaşlar bu videoyu izleyenler şu anda direkt saat 13.00'da oyuna başlıyoruz. Haberiniz olsun. Tam gelen iki kişiye yetki vereceğim ve bana yardım etmesi için şey yapacağım. Eğer bana çok iyi yardım ederse ona 4 günlüğüne OP vereceğim arkadaşlar. Haberiniz olsun. O zaman bol şans. Bye bye.